Yemin yeni bölümde neler olacak? Meltem Narin'e zarar vermesin, Meltem bir an önce yakalansın, bizim gibi düşünenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Savaş Gülperi'den yediği tokatta sonra Gülperi'den etkilenmeye başlayacak. Savaş Beyhan'ın tüm yaptıklarına rağmen Gülperi'nin sessiz kaldığını fark edecek. Savaş Gülperi ile benzer bir çocukluk geçirmiş, her ikisi de annesi ve babasız büyümüş. Savaş Gülperi'nin annesi hakkında kötü konuştuğu için suçluluk duyuyor. Savaş farkında olmadan Gülperi'ye aşık olmaya başlayacak. Emir hastanede Gülperi'yi bir an olsun yalnız bırakmayacak. Savaş Gülperi ve Emir'in arasında gerçekte nasıl bir ilişki olduğunu anlamaya çalışacak. Meltem yılanı hapisten kaçtı ve intikam almaya başladı bile. Meltem ilk önce hapiste kendisine zorbalık yapan Cevher adında kadını öldürdü. Narin Meltem'in kaçtığını öğrendi. Narin Meltem'in her şey yapabilecek bir deli olduğunu biliyor. Meltem çok kötü, hasta ruhlu bir kadın. Sizlerin görüşleri ne, yorumlardan bizlere belirtin lütfen. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.